Evet arkadaşlar, herkese selam. Videolarımız seyrediliyor, iyi güzel de arkadaşlar şu aboneleri bile çoğalsak, bir abone ol tuşuna tıklasak, abone olsanız da biz de heveslenip daha çok videolar çeksek olmaz mı ya? En son bir videom var, bin tane izlenme var. Abone sayısı değişmiyor, aynı. Lütfen abone olalım. Evet, şimdi konumuza dönebiliriz abone hatırlatmasından sonra. Bir de şöyle bir şey var. Bir tane Denyo'nun biri yazmış. Abone olmaya mecbur muyuz falan. Değilsin gerizekalı. Ee, ama bunu söylemeye de gerek yok. Abone olmazsın, olur biter. Yani illa ben bu hatırlatmayı ilk ben yapmıyorum yani. Bütün YouTuber'lar abone olun diye söylemiyorum zaten. Söylüyor. Ben söyleyince mi battı yani? İster olun ister olmayın yani. Ama böyle kimsenin birbirini kırmaya hakkı yok. Ah, bir ricadır bu. Neyse, konuma devam edeyim. Bugün şöyle ördekleri <laughs> göstererekten. Bugün Ukrayna'da arkadaşlar sonbahar günü. Yani gerçekten sonbahar derler ya, harbiden bugün baharın son günü. Nasıl derseniz, bugün yirmi altı derece gösteriyor. Yarın on beş dereceye düşüyor. Burada kuzeyde Türkiye'ye nispeten kış daha erken geliyor. Ee, bir şey daha var mesela. Normalde doğu değil mi Türkiye'ye, Ukrayna'ya göre? Ama burada sabahları şafak daha erken atıyor. Benim, ben İstanbul'da yaşıyordum. Sabahın dördünde şafak attığını görmezdim ben İstanbul'dayken. Hatta biz işe giderdik, servise binerdik. Hala hava karanlık. Hatır, yani bunu biliyorsunuz zaten. Çocuklar servise biniyor, okula gidiyor, işte karanlıkta gidiyor diye hani herkes kızıyor ya. Türkiye'de, İstanbul'da öyle oluyor ama burada Ukrayna'da, Kiev'de e, bu şafak çok erken atıyordu yaz dönemi özellikle. Ama şimdi öyle değil. Kışın da daha da kararmaya başladı. Çok erken kararmaya başladı. Bu sefer de burada erken kararmalar başladı. Akşamın altısında falan baya baya kararıyor artık. Ben şimdi İstanbul'da olmadığım için bilmiyorum orada kararma var mı, nasıldır, kaçta kararıyor. Böyle yani bir video. Biz de bunu değerlendirdik. Şöyle bir göle geldim yine meşhur. Daha önce bu videoları buradan çekiyordum. Yine o göle geldim arkadaşlar. Böyle bir konuşayım dedik. Baharın son gününde bir konuşma yapayım dedim. Şöyle bir ilerleyeyim. Şimdi başka bir konuya değinmek gerekirse, daha önce size oturumla alakalı video çekmiştim. Ee, video